Çok bakma, çok bakma, kör olacaksın.
Dayı.
Alalım mı seni?
Nereye?
İstanbul'dayız, sen neredesin?
Antalya'dayım, gelin alın beni.
Bekle geliyoruz. 2 saat oradayım.
Bok 2 saat oradasın. İstanbul'dan Antalya'ya nasıl 2 saat oradasın?
Tamam, ben geleceğim, sen çık.
Tamam gel, ben çıkıyorum, ben hazırım zaten.
Hadi genç olsun bu ya.
Bu arada kızları niye geçiyorum? Tuana beni götümden sikmesin diye, tamam mı arkadaşlar?
Tamam kardeşim.
Elinde kelepçe mi var?
Ne yapıyor bu amına koyayım kanka?
What's she claiming on? What's she claiming on though? What's she claiming?
Abla selamun aleyküm.
Aleykümselam, yayın mı yapıyorsun?
Nereden bildin?
Yani belli.
Nereden?
Belli.
Nereden?
Yani belli kanka.
Ama nereden?
Çok belli.
Ama nereden?
Yani halinden belli.
Ama nereden?
Halinden belli ama.
Lan nereden?
Halinden belli.
Halimi s**eyim. Efendim? Pavyonda mısın Kirve?
Maskeyle pavyondayım amına koyayım. Pavyonu soyuyorum.
Al kendini git.
Komik adamsın. Komik adamsın.
Sikerim seni götünden.
İyi eğlenceler diliyorum gülüm. Var mı benden isteğin? Olamaz zaten.
Allah'ıma
Yunus abi ne haber?
Sağ ol abi, sen nasılsın Eren?
Vallahi nasıl olayım abi? Sen neredesin abi?
Ben evdeyim abi.
Ama bizim kafamız nasıl güzel.
Abi cennetteymiş gibisin. Bembeyaz her yer. Nasıl da var?
Ha vallahi çok güzeldi.
Abi ben yayıncıyım. Ses ve görüntü yayına gidiyor. Ben sana bir soru soracağım. Var mı bir yeteneğin?
Benim şarkı söylerim.
Söylesene abi.
Türkü söylüyorum.
Yapıştır.
Karadır kaşların ferman yazdı.
Kanki selam.
Selam.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi vallahi. Oradan bakınca yayıncıya benziyor mu?
Sen çok başka birisine benziyorsun.
Kime benziyor?
Buna benziyorsun.
Abdullah abi ne haber abi?
İyi kral, senden ne haber?
Süper abi. Oradan bakınca abi yayıncıya benziyor mu?
Benziyorsun kral.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kanalın falan var mı ya da?
Var abi.
İsmi ne?
Vorqezz abi.
Ne içerik üretiyorsun?
Ben daha çok porno sektöründeyim.
Şimdi işin rengi değişti hocam.
Hey, tam uzmanı kanalın kral.
Aç izle.
Yo, ben daha çok real hayatta çekiyorum onu kral.
Ha, anladım abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam birader.
Aleykümselam birader. Ne haber?
İyi birader, sen ne yaptın?
Kime? Fener maçı kaç kaç?
4-1 yeniyor reis.
Anasının ama koyayım ya. Tabii bizim yenildiğimizi görünce.
Galatasaraylı mısın?
Aynen.
Anasını s**tim o Galatasaray.
<laughs> Haha, Fener'in anasını s**. Lan ne haber?
İyidir, senden ne haber?
Pavyondayız herhalde.
Yok lan, ev. Kızımla manifestliyoruz.
Devam edin kirveler.
Oğlum senin profil fotoğrafın çok iyi lan.
Harbi mi?
Teşekkür ederiz kardeş.
Ne yapıyorsunuz?
Seni böyle.
Sonbahar sadece bahaneymiş.
Ha, ben buraya düşmek istemiyorum. Ben buraya düş...
Al kırdım kırdım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Parlıyorum değil mi lan?
Ne?
Parlıyorum değil mi?
Parlıyorsun.
Parlarım. Öyle bir insan. Kanki sen şey değil misin oğlum? K A S M A M I N A B C B D G D B D D K D Z diye. Ela. O değil misin oğlum sen?
He, oyum.
Vay koyayım ya. Ünlü olduk desene.
Amına koyayım.
Yapış yapış. Yap, sigara yakıyorum.
Yak yak.
Sen bana şey çalsana ya. Label C5 tak tak ama bunun türkü versiyonunu.
Tak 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 kapıda kim var? Şu anda bulutlardayım.
Allah.
Selamünaleyküm abi, bir şey diyeceğim.
Söyle abi.
Sen kafan niye böyle yarram gibi? Yarram. Daşşaklarım. Daşşam. Seni daşşam. Amına kodumun tipi.
Ahmet ben sana bir şey söyleyeceğim. Dur dur abicim, ben sana bir tane yorum yapacağım.
Ananı siktim.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Ne haber abi?
Ben iyi yani, sen ne yapıyorsun?
Abi, Elini uzat, elini öpeyim be.
Al.
Ananı sikeyim düşüyorum. Sana demedim abi.
Aman.
Sana demedim abi, sandalye.
Aman,
Sandalye abi, aman abi düşmüyorum abi.
Aman düşme, düşme.
Düşmüyorum
Kolun bacağını kırma, kurban olayım.
Katılıyorum. Nasılsın abi?
İyi, Allah'a şükür olsun. Sen nasılsın yani?
Vallahi nasıl olayım abi? Sizleri gördüm daha iyi oldum.
Bu Azar'da ilk defa senin gibi terbiyeli, dürüst çocuk gördüm.
Teşekkür ederim abi. Mutlu oldum.
Vallahi bak.
Mutlu oldum. Devo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tost makinesi mi?
Ne tost makinesi birader?
Duymuyorum ben seni. Bir, iki, kameran yok. O yüzden tost makinesi dedim.
Aa, kameram var var, karanlıktayız biz.
Oğlum bu karanlık değil.
Ne abi bu?
Göt deliğine düşmüşsünüz kardeşim. Ne haber?
İyi abi, senden ne haber? Abi git bizi korkutacaksın amına koyayım ya.
<laughs> Yok oğlum, ben sana soru soruyorum. Sen niye yapıyorsun?
Abi Yap.
Sen niye öyle yapıyorsun? Bak böyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun. Niye?
Ben dedim kesin bu yayıncı bir şey yapacak şimdi, korkutucu.
Hayır oğlum, niye bir şey yapayım? Yayıncıyım doğru. Lafım yok. Ama bir şey yapmayacağım kanka sana.
Aman abi öyle ekranda falan bir şeyler çıkartıyor öyle bir şey.
Hayır oğlum, bir şey yapmayacağım ya.
Merhaba baba.
Ne yapıyorsunuz dayı?
Işık patlatıyoruz, cennetteyiz.
Fark ettim. Bana da patlıyor. Bak farkında mısın? Flash yemişe dönüyorum.
<laughs> Flash atıyorum ama.
He? Bir daha yap. Bak şimdi bak bak bak. Şimdi yap.
Allah'ım sanki cennet bura.
Eray abi ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, takılıyorum. Abi niye arabadasın?
İyi çalışıyoruz.
Ha, necisin?
Taksi.
Taksi. Abi son zamlardan sonra Martı hakkında ne düşünüyorsun?
Martı sıkıntı ya.
Sıkıntı kardeşim ya.
كي تسترد المظالم.